Ay böyle yemekten sonra ona tatlı bir yorgunluk çöktü.
Akşam yediğin köfteler gece uykunu tırmalar.
Ee, canım benim yalnız o öyle değil. Akşam yediğin hurmalar sonra gelir seni şey yapıyor.
Ne demek istiyorsun Samet sen? Hı? Orijinal değil miyim ben? Çalıntı mı yapıyorum?
Yok sultanım olur mu? Alıntıdır o. Olsa olsa yani sen çalar mısın hiç?
Aferin Samoş'um ya. İşte hep böyle karına destek ol.
Evet.
Hmm. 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 Samet.
Hı.
Kalk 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 bak sana ne okuyacağım.
Ne okuyacaksın?
Ee, giriş paragrafı. <clears throat> Merhaba çocuk. Merhaba. Arsène Lupin marka çanta gibiydin. Yeni sezonun çıkmasını bekler gibi bekledim seni. Ve sonunda geldin. Nasıl olmuş giriş paragrafı?
Güzel, güzel de sonradan çocuk alınmasın böyle anne baba ben çantamayım diye.
Öf Samet ya. Olmayan motivasyonumu da kaybettirdin.
Bir şey olmaz, bir şey olmaz.
Benim motivasyona ihtiyacım var. Samet, bak ne gerek var falan anlamam. Bu Ayşe'nin söylediği motivasyon günü var ya, ona katılıyoruz. Vallahi yoksa seni sabaha kadar uyutmam ha.
Tamam canım benim katılırız yeter ki sen iste ama azıcık uyuyalım tamam mı?
Tamam. Son bir şey yazayım. Atkı gibiydim.
Ay Kerem Bey ya, böyle hepimiz çocuk gibi olduk. Gerçekten böyle bir şeye nasıl ihtiyacımız varmış?
Gerçekten çok teşekkür ederiz.
Yo bana değil. Ayşe'ye, hanımıma teşekkür ederim.
Ya hanımıma diyor ya, hanımıma diyor. Dayanamayacağım galiba. Dayanamayacağım. Ya sana o kadar çok ihtiyacım vardı ki şu anda. Nasıl bitersin ya, nasıl bitersin?
Ulan var ya bu kız çok tatlı ya. Bak bak aynı abisine çekmiş. Helal kız sana.
Bir şey yapmadım ki. Çok sevdiğim, güvendiğim bir insanı buraya çağırdım.
Ya Ayşe'cim alçak gönüllülükten kırılacaksın sen de ya.
Ah.
Yetiştik, yetiştik.
Geç kalmadık değil mi?
Abim hoş geldin ya.
Hoş bulduk. Kolay gelsin.
Kız, canım. Ee, kalk sen biz oturacağız oraya. Patron dibine geçmiş ya. Gel Samet'ciğim şöyle geçelim.
Geç Hülya'cığım geç.
Ah, dur yardım et bakayım.
Otur.
Ay canım.
Kerem müsaitse yengen de katılacak.
Tabii tabii katılın.
Dikkat!
Süha hocam hoş geldiniz. Buyurun.
Hoş bulduk.
Hocam merhaba. Siz oyuncu koçluğu yapmıyor muydunuz?
Ah, evet, aynı zamanda e, bireysel koçluk ve kişisel gelişim eğitimleri de veriyorum Keremciğim. Ha, tabii uygun ortamlar olursa böyle eşin dostun ısrarıyla majisyenlik ve sihirbazlık da yapıyorum.
Woo!
E, ama asıl mesleğim aktörlük tabii.
İşte ben de o yüzden sizi aradım hocam. Bir önceki çalışmamızda son numaranız hariç her şey gayet iyiydi.
Aa, Ayşe'cim pişman mı oldunuz? Oysa ne kadar güzel bir çift olmuştunuz. O reklam hala dillerde.
Değil mi? Fenomen oldu.
Evet, gerçekten çok güzeldi.
Öyleyse başlayabiliriz demektir.
Buyurun babacığım.
Ha görüyor musun bak kızıyla gelmiş. Baba kız iş yapıyorlar.
Öyle değil abi ya.
Babacığım dedi.
O şey, e, üstad gibi bir şey işte. Hindistan'da öyle diyorlar.
Allah Allah. Ben babacığım babacığım demem ha kimseye. Hindistan'da değiliz. Biz em, ismim ne Süha dememiş miydiniz siz?
Evet.
Ha tamam ben öyle diyebilir miyim?
Canınız nasıl istiyorsa bana öyle hitap edebilirsiniz.
Buyurun, buyurun. İtiraz yok yani. Değil mi?
Abi. Süha hocam siz buyurun başlayın yoksa benim abimin tantanası bitmez.
Başlayalım. İş yaşamı streslidir. Yani ruh durumunuz her ne olursa olsun zamanla yarışmak endişeyi beraberinde getirir. Dolayısıyla stres ve endişe yüklendiğimizde çevremizle kurduğumuz ilişki her seferinde olması gerektiği gibi olmayabilir.
Dik oturalım lütfen.
Ben bir şey söyleyebilir miyim?
Buyurun.
Mesela isim vermiş gibi olmayayım ama bana böyle çok bağıranlar var.
Bir, bir dakika ya bir dakika. Kim ya sana bağıran? Niye elin herifine söylüyorsun da bana söylemiyorsan? Sen bir söyle bakayım kim o bağıran? Söyle de bir aklını alayım bakayım.
Abi bir dur ya, bağırmasana sen de.
Tamam kız ne var? Ee...
Ben de isim vermek istemiyorum. İsim vermeyi sevmem çünkü. İsim vermekten hoşlanmıyorum. Ama ben de suçsuz olduğum zamanlarda bağırıldığı zamanlar olmuştur bana. Hani şu hıncını nereden çıkaracağını şaşıranlar.
Ne oldu ya? Buraya siz beni yargılamak için mi geldiniz? O yüzden mi toplandı herkes? Nedir yani?
Aa, hayır Ceyda'cığım. Ben hiç kimsenin Ceyda dediğini duymadım aslında.
Evet, ben de kimsenin bir isim verdiğini duymadım.
Ay anlayan anladı Samoş'um.
İşte hocam, insanın kendini bilmesi diye de yorumlayabilir miyiz bunu?
E, siz de durup durup bağırıyorsunuz ki bana.
Heh. Ya.
O ama ben kendime kızdığım için kişisel algılama sen onu Feza.
Kerem öyle şey yapmaz. Ne zaman bağırdı? Yapmaz öyle şey.
Ay, ay ben burayı çok sevdim. Herkes birbirinden nefret ediyor. Şimdiden motivasyona geldim.
Bravo. Evet, devam edebiliriz.
Başkalarıyla kurduğumuz ilişki aslında kendimizle kurduğumuz ilişkinin bir yansımasıdır. Yani çevrenizde hıncını başkasından çıkaran biri varsa ona şefkat gösterin. Çünkü neden? Çünkü bu kişi kendine olan öfkesiyle baş edemediği için diğerlerini cezalandırmaktadır.
Hocam istiyorsanız biz bir daha alkışlayalım.
Babacı öyle bir şey demez.
Tamam canım, bir şey demedim ki.
Benim kastettiğim zaten bu değildi efendim. Benim kastettiğim şu. Böyle anlaşmazlıkların mümkün mertebe önüne geçebilmek için çevremizle bir güven duygusu inşa etmeliyiz.
Ha, ben anladım ya. Şey diyor, yani şimdi diyelim böyle hani mesela böyle kavga gürültü çıktı, tamam mı? O işte hemen diyor, tamam kardeşim sen beni bilirsin, ben seni bilirim babacığım. Yani büyümesin mevzu, toparlayın ortayı diyor. Biz, biz de kahvede olayları böyle çözeriz. Bizim de babacığımız böyle öğretti bize. Yanlış mıyım Kerem?
Bayağı yalnız.
Şimdi sizinle bir oyun oynayacağız. Maya.
Kalkıyor muyuz?
Ben kendim kalkayım ya.
Buyurun. Efendim oyun dediysem aslında birbirimize olan güvenimizi test edeceğiz. Yoğun ve stresli bir ortamda başa çıkabilmek için ne yapmak gerekiyor? Efendim yanımızdaki arkadaşlarımıza, eşimize, dostumuza güvenmemiz gerekiyor.
Hocam acaba şey mi yapsak? Bir tane kağıt verelim Kerem'e, origamiden bize bir kuğu yapsın.
Çok komik.
<laughs> Evet Ayşe'cim şimdi lütfen şöyle ortaya bana doğru biraz yaklaşıyorsun. Daha önce öğrendiğin nefesten şöyle derin güzel bir nefes alıp kendini bir tüy gibi Kerem'e bırakacaksın. Aman Kerem'cim e, senin de bütün konsantrasyonun tabii bir sakatlık çıkmasın. Ayşeciğimizi tutmak olacak.
Kerem tutabilirsin değil mi?
Aa, daha işin başında güvenmiyor hocam bana. Hatırlarsınız geçen sefer de böyle yapmıştı.
Samet Samet bak bunların ilişkisindeki güven sıfır ha.
Emin olmak istedim ben yine sorayım dedim. Bir şey değil.
Hadi hadi bekliyorum.
Çok nefes alayım da.
Güzel bir nefes.
Nasıl yakaladım hocam?
İşte bu. Bravo, ikiniz de çok başarılıydınız. Efendim bakalım diğerleriniz de Ayşe ve Kerem kadar başarılı olabilecek mi?
Evet, herkes ayağa.
Aa ben hamileyim.
Yok, yok, Yok.
olmaz.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Nereye kadar bu pembe rüyalar?